Değerli izleyenler, bültenimizin başında ifade etmiştik. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Türk Cumhuriyetlerinde çeşitli etkinlikler düzenlendi. Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkmenistan'da kadının yaşamdaki değeri unutulmadı.
Önce araçları durdurdular, kimlik sordular, ardından çiçeklerini verip tebrik ettiler. Azerbaycan polisi kadın sürücülerin Kadınlar Günü'nü kutladı.
Rutin bir polis kontrol uygulaması gibi gözükse de aslında öyle değil. Azerbaycan polisi Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla kadın sürücülerin gününü tebrik ediyor. Onlara çiçek veriyorlar, hediyeler takdim ediyorlar. Efendim, neler söylersiniz?
Çok güzel bir təşəbbüsdür, təşəkkürlər.
Kadın sürücüler bir an için şaşkınlık yaşasa da yapılan jestten büyük mutluluk duydu.
Çok hoş oldu, sürpriz oldu. Teşekkür ederim.
Çox sağ olun, çox sevindirici bir hal ki, böyle qiymətləndirirlər qadınları. Minnətdaram, təşəkkür edirəm.
Kırgızistan'da ise Kadınlar Günü'ne özel çevrim içi konser düzenlendi. Manas Üniversitesi'nin medya merkezi, üniversitenin kız öğrencileri ve kadın çalışanlarını unutmadı, özel konser çekimleri gerçekleştirdi. Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alparslan Ceylan, Türk dünyasında kadınların önemini bir kez daha hatırlattı.
Türk kadın sultanlar Tomris başta olmak üzere tarihe şan ve şöhret katmışlardır. Acı günlerde özellikle Nene Hatun, Kara Fatmalar destanlar yazmışlardır.
Kazakistan'da 8 Mart Dünya Kadınlar Günü geniş kapsamda kutlanıyor. Gün vesilesiyle başkent Nursultan Valiliği çalışma alanlarında başarıya imza atan kadınları tebrik ederek teşekkür belgeleri verdi. Valilik temsilcileri sağlık, eğitim, basın dahil olmak üzere farklı alanlarda çalışan kadınları kutlayarak görevlerinde başarılar diledi. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlama kapsamında başkent Nursultan'da 1001 Lale kampanyası düzenlendi. 4 gün süren kampanyada şehrin farklı yerlerinde kadınlara 1001 lale hediye edildi.
Aksiyanıń maqseti
Kampanyanın amacı kadınları tebrik etmek ve bu özel günde onların yüzlerindeki tebessümü görmekti. Kampanyayı bu yıl üçüncü kez düzenliyoruz. Etkinliğimize şehir valiliği ve genç girişimciler destek veriyor. 4 gün içerisinde ekibimizle kadınlara 1001 lale dağıttık.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü Türkmenistan'da da çeşitli etkinliklerle kutlandı. Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov bir kutlama mesajı yayımladı. Ayrıca bir de öğrenci güzellik yarışması düzenlendi. Dünya Kadınlar Günü'ne büyük önem verilen Türkmenistan'da her yıl 8 Mart resmi tatil günü ilan ediliyor. Ülkede nüfusa kayıtlı tüm kadınlara ikramiye veriliyor.